Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi yeni okuma köşemden karşılıyorum ve tabii ki de yine bir sürü kitap aldım. Onları birlikte açacağız. Bu sefer çok fazla gerilim dışına çıktım. Yani yanlış hatırlamıyorsam eğer çok fazla romantik kitaplar aldım. Kahvelerimiz hazırsa kitapları açmaya başlayabiliriz. Ben yine kitaplarımı Amazon'dan aldım. Aslında beklediğim bir kitap daha vardı ama yine 10 gündür kitap bir türlü gelmedi. Ben de videoyu daha fazla bekletmek istemediğim için onu artık sonra Instagram'dan story'de paylaşmış olurum. Şimdi hemen ilk paketimle başlamak istiyorum. Şimdi bu göstereceğim ilk kitabı tamamen kapağı güzel olduğu için aldım. Ya arka kapak yazısını okudum ama beni ilk çeken böyle kapağı oldu. İsmi de Denizin Altına Düşen Kız. Kapağı da bu şekilde. Yani bayağı hoş bir tasarımı var. Farklı ve çok güzel. Arka kapak yazısını okuyorum hemen. Nesillerdir Mina'nın köyü ölümcül fırtınalarla yerle bir oluyordu. Seller evleri yutuyor, geriye az biraz kalan kaynaklar uğruna kanlı savaşlar veriliyordu. Bir zamanlar biricik koruyucuları olan deniz tanrısı şimdi üzerlerine felaket yağdırıyordu. Halk ise tanrıların öfkesini yatıştırmak için her yıl onun gelini olmaya layık bulunan bir kızı denize atıyordu. Çoğu kişi Şimçengu'nun dillere destan güzelliğiyle bu laneti sonlandırılabilecek gerçek gelin olduğunu düşünüyordu. Ancak onun kalbi Mina'nın abisindeydi. Ritüeli bozmak üzerelerken Mina ikisini de kurtarmak için Çengun yerine denize atlayacak ve kendini tayflar aleminde bulacaktı. Orada Şiin adlı gizemli bir adamın yardımıyla bir lanete mahkum olan deniz tanrısını uyandırıp köyünü kurtarmaya çalışacaktı. Ancak tayflar alemindeki bir insan olarak fazla zamanı yoktu ve düşmanları çoktu. Yani kitabı alırken hiç araştırmadım. Aslında biraz kapağının güzelliğine düştüm. Biraz da fantastik bir tarz. Bilmiyorum sever miyim, sevmez miyim? Onu da okuduktan sonra göreceğiz. Biliyorsunuz ki ben zaten okuduğum kitaplar hakkında sürekli Instagram'dan story'de paylaşıyorum. Onları öne çıkanlara da sabitliyorum. Bir diğer kitabımız almak için bayağı bir geç kaldığım kitap. Herkes yılbaşı döneminde okuyup bitirmiş. Belki kitapların en ücra köşelerine atmışken ben yeni alıyorum. Hemen onu da gösteriyorum. İsmi En Uzun Noel. Yani bilmiyorum neden bu kitabı aldım. Aslında tamamıyla popüler kültür kölesi oldum. Çünkü yorumları çok güzeldi. Ve ben dedim ki alayım okuyayım, belki ben de severim. Melanie Jones ailesiyle birlikte yaşıyor ve ona artık bir şey katmayan işinden nefret ediyordu. Yine de Noel yılın en büyük zamanıydı ve dünyada en sevdiği yerdeydi. Ailesi ve onların ömürlük dostlarıyla tüm tatillerini geçirdiği karlı kulübede. Ancak gece yarısı yaptığı bir hata sığınağının sıcaklığını tehlikeye atmış Ve işler hiç beklemediği biçimde sarpa sarmıştı. Maya çaresizce evrenden onu mutlu edecek şeyi göstermesini dilediğinde kendini tatiline en baştan başlamak üzere uçakta bulmuştu. Bu ya dev bir şakaydı ya da gerçekten ona ikinci bir şans verilmişti. Hapsolduğu bu zaman döngüsünden kurtulmak istiyorsa önce işleri yoluna koymalıydı. Özellikle de kendini bildi bileli aşık olduğu adama itiraf etmesi gereken bir şey vardı. Yani bu kitapların aslında neyi anlattığını, sonunda ne olacağını az çok biliyoruz ama önemli olan keyifli vakit geçirmesi. Evet, bir diğer kitabım Bir Dilek Oyunu. Bu kitabı alırken o kadar güzel yorumlarla karşılaştım ki bu kitap benim beklentimi o kadar üstlere çıkardı ki inşallah gerçekten o söylenilen bütün yorumları hak eden bir kitaptır. Eğer ki bu kitap söylenilen dışında kötü bir kitap çıkarsa uzun bir süre boyunca gerilim dışında hiçbir kitabı almayacağım. Şimdi arka kapak yazısını okuyorum. Yıllar önce insanlardan uzak yaşayan dünyaca ünlü bir çocuk kitapları yazarı sebebi bilinmez bir şekilde yazmayı bıraktı. Sonra birdenbire yepyeni bir kitap ve benzersiz bir yarışmayla ortaya çıktı. Üstelik kazananın hayatını değiştirecek bir ödül. Lucy Hart anne baba sevgisi olmadan büyümenin ne demek olduğunu herkesten iyi biliyordu. İhmal ve yalnızlıkla geçen çocukluk döneminde Lucy teselliyi kitaplarda, yani Jack Masterson'un Saat Adası serisinde buldu. Artık 26 yaşında bir yardımcı öğretmen olan Lucy okuma sevgisini zeki genç öğrencilerle, özellikle de ebeveynlerinin trajik ölümünden sonra yetim kalan 7 yaşındaki Christopher ile paylaşabiliyordu. Lucy, Christopher'ı evlat edinmek için her şeyini verirdi. Ama ikisinin aile olma fikri yeterli parası olmadıkça imkansız bir hayal gibi görünüyordu. Lucy tam vazgeçmek üzereyken ünlü yazar Jack Masterson nihayet yeni bir kitap yazdığını duyurdu. Daha da iyisi Saat Adası'ndaki kendi evinde bir yarışma düzenliyordu. Ve Lucy tek kopyayı kazanmak için yarışmak üzere seçilen 4 şanslı yarışmacıdan biriydi. Dünyanın en çok beklenen kitabını kazanma şansı Lucy ve Christopher için çok şey ifade ediyordu. Ama önce acımasız kitap koleksiyoncularıyla, kurnaz rakiplerle ve Saat Adası kitaplarının dikkat dağıtıcı derece yakışıklı ressamı Hugo ile mücadele etmesi gerekiyordu. Kimsenin bilmediği bir şey vardı. Bu sırada Jack tüm hayatlarını sonsuza dek değiştirebilecek son derece şaşırtıcı bir son planlıyordu. Şimdi bu akşam okumak istediğim çok güzel bir kitap var. Hatta bundan sonra göstereceğim. Onu okuduktan sonra da bu kitabı okumayı planlıyorum. Çünkü beklentim gerçekten çok çok fazla yüksek. Sanki güzel bir gerilim kitabı okuyacakmışım gibi heyecan duyuyorum bu kitaba karşı. O yüzden de okumak için bekletmek istemiyorum. Şimdi gelelim bir diğer kitabımıza. Önce kitabı gösteriyorum, sonra da anlatacaklarım var. Kitabımız Chris Carter'ın Korku Avcısı kitabı. Bu yazarla dün tanıştım. Aslında öneri bana çok önce gelmişti. Ben kitabı almıştım. Kitaplığımda duruyordu. Sonra işte birkaç gün önce dedim ki hani başlayayım, bir farklı yazar katayım. İşte bildiklerimden değil daha farklı bir yazar okuyayım. Benim de elim bu adamın kitabına gitti. Okuduğum kitapta Haçlı Katil'di. Kapağını şuraya hemen iliştireceğim.
Bunu bana takipçim önermişti. Hatta burada yine kitapları gösterdiğim bir videoda o kitapta var. Arka kapak yazısını okumuştuk. Ben zaten kitapta 100 sayfa okuyunca yazarın anlatım tarzını falan çok beğenip bu kitabı sipariş etmiştim. Bir günde falan geldi kitap. Dün de kalan 300 sayfayı okudum ve kitabı bitirdim. Kitap mükemmeldi arkadaşlar. Yani hani okuduğum en iyi gerilim kitapları arasına net koyabilirim. Bu arada yazara da bayıldım. Yani yazarın anlatım dili çok güzel. Bir de kendisi suç psikoloji uzmanı olduğu için seri katili anlatırken ya da onların ne yapmaya çalıştığını böyle anlatırken o kadar güzel anlatıyor ki asla sıkılmıyorsunuz. Psikolojik terimlerden bahsediyor, psikolojik kavramları var. Ama bunu kitapta çok güzel işlemişti. Ben hiç rahatsız olmadım. Aksine okurken bundan çok keyif aldım. Yani yeni şeyler de öğrendim. Ve katil hiç tahmin etmediğim biri çıktığında resmen boş duvarı bir 5 dakika falan izledim. Ben asla cinayetleri işleyeni o kişi olduğunu ve asla da bu sebepten dolayı işleyeceğini düşünemezdim. Yani anlatamıyorum. Böyle anlatmak da çok saçma. Spoiler vermek istemiyorum çünkü gerçekten okumanızı istiyorum. İşte dünkü kitap bu kadar iyi çıkınca ben de bu kitap bugün gelmişken hemen bu gece videoyu kapattıktan sonra buna başlıyorum. Şimdi size arka kapak yazısını okuyorum. En büyük korkunu belli etmemeye çalış, katil kokusunu alabilir. Sunağın basamaklarında kanlar içinde bir rahip yatmaktadır. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk olarak kurbanın göğsüne kanla 3 rakamının yazıldığını görür. Dedektif Robert Hunter cinayetin bir ayin gibi tasarlandığını düşünür. Fakat daha fazla ceset ortaya çıktıkça hemen yargıya varmaması gerektiğini ve işinin de hiç kolay olmadığını anlar. Soruşturmalar ilerledikçe tüm kurbanların en büyük korkularını kullanarak öldürüldüğü fark edilir. En büyük kabusları tam anlamıyla gerçeğe dönüşmüştür. Peki katil bunu nereden bilmektedir? Görünüşte birbirlerinden bağımsız gibi duran kurbanları birbirine bağlayan şey nedir? Hunter peşinde olduğu sadist katilin kurbanlarının aklındakini sezebildiğini düşünmeye başlamıştır. Sapkınca amacına ulaşmasına hiçbir şeyin engel olamayacağı bir katilin. Altta bir yorum var, onu okumak istiyorum. Eğer bütün günü okumaya ayıramayacaksanız bu kitaba başlamayın. Çünkü başladığınızda duramayacaksınız. Umarım gerçekten bu yorum kadar iddialı bir kitaptır. Evet, bir diğer kitabımız Tatilde Tanıştığımız İnsanlar. Yani bunu da insanlar yazın okuduğu, bitirdiği, yine kitaplıklarına kaldırdılar ama ben daha yeni almayı planladım. Nedenini inanın ben de bilmiyorum. Sadece böyle hoşuma gitti. Yorumlar da çok güzeldi, aldım. Şimdi size arka kapak yazısını okuyorum. Poppy ve Alex neredeyse hiçbir noktası olmayan iki yakın arkadaş. Poppy çalıştığı derginin karşıladığı tatillerde dünyayı gezmekten, yeni insanlar tanımaktan büyük keyif alıyor. Alex ise evde oturup kitap okurken yeterince mutlu. Alex kalp ben gerçekten. Poppy ele avuca sığmaz bir yazı yazarı, Alex ise içe dönük ve yardımsever bir öğretmen. Ne kadar uyumsuz olsalar da 10 yıldır her yaz birlikte muhteşem tatillere gidiyorlar ve çok eğleniyorlar. Ancak 2 yıl önce Hırvatistan tatilinde her şeyi berbat ettiklerinde arkadaşlıklarını sürdürmeleri neredeyse imkansız oldu. O günden beri hiç konuşmadılar. Şimdi önlerinde yepyeni bir tatil fırsatı var.
Bu tatile çıkmayı başarırlarsa ikisi de hayatları boyunca kaçtıkları şeyle yüzleşecekler. Aşkla. Yani yine böyle az çok tahmin edilir bir kitap. Umarım okurken keyif alırım. Yoksa o yorum yapanların hepsini teker teker bulurum. Kitap okuyanların yorumlarına güveniyorum. Sonra bir alıyorum. Onların yorum yaptığı kitapla benim okuduğum kitap kesinlikle aynı değil. Elimde tuttuğum kitabın yazarına benim bir ön yargım var ki sormayın. Ama ben gittim yine ne yaptım? Tekrardan bir kitabını aldım. Çünkü ben uslanmaz bir kitap severim. Ve beni bu kitabı almam için birazcık zorlamış olabilirler. Okumamı istemiş olabilirler. Arada böyle bir etken de var ama tamamıyla ben merak ettim kitabı. Yani kitap için güzel dediler. Ama biliyorum ki yine aynı konuda farklı karakterlere sahip bir kitap okuyacağım. Sorun değil. Ben bunu hak ettim. Muhtemelen kitap bittikten sonra storylerde isyan edeceğim. Ama önemli değil. Aldık bir kere. Şimdi size hemen kitabı gösteriyorum. Yani ben niye bu kadına önyargılı olduğumu inanın bilmiyorum. Sadece bence aynı konuyu farklı farklı tarzlarda eviriyor, çeviriyor, bir şekilde bir şey yapıyor, bize okutuyor. O yüzden aslında biraz önyargım var. Ama onun dışında Bizimle Başladı, Bizimle Bitti'nin o iki kitabını seviyorum. Bir de Verity'yi seviyorum. Gerçekten onlar çok güzel kitaplardı. Senden Geriye Kalan Çirkin Aşk ve Pişmanım Ama kitaplarını sevmiyorum. Onları beğenmedim. Benlik değillerdi. Şimdi bu kitabın arka kapak yazısını okuyorum. Unutmak korkunç, hatırlamak ise daha korkunç. Charlie ve Silas bebeklerinden beri en iyi arkadaş, 14 yaşından beri de sevgilidirler. Ama bir sabah her şey değişir. Silas ve Charlie tüm geçmişlerini unutmuştur, hatta birbirlerini bile. Artık onlar kendilerine ne olduğunu anlamak için beraber hareket etmek zorundadır. Tüm yollar onları birbirine çıkarır. Onlar unuttukça her şey ikisini birbirine yakınlaştırır. Tüm geçmişi araştırmak, deliller bulup bunları birleştirmek zorunda kalırlar. Dahası buldukları ve unutmamaları gereken bir şey vardır. Beni sevmekten asla vazgeçme, asla unutma, asla asla. Charlie ve Silas geçmişe sahip oldukları her şeyi geri kazanabilecekler mi? Ve bir zamanlar oldukları kişiyi geri getirebilecekler mi? Tüm bunlara cevap bulmak için ise zaman daralmaktadır. Bu kitabı da Colleen Hoover'la birlikte başka bir yazar yazmış. Aslında ben bu olayı çok sevmiyorum ama mecburen aldık, okuyacağız. Şimdi diğer kitabıma geçiyorum hemen. Yine ve yine yorumlara dayanarak aldığım bir kitap var elimde. Emily Henry'nin Kış Yaza Kavuşunca kitabı. Arka kapak yazısını okuyorum. Aşk romanı yazarı January Andrews ve edebi kurgu yazarı Augustus Everett. Tamamen zıt iki karakter. Tek ortak özellikleri yazarlık hayatlarında kendilerini kapana kısılmış hissetmeleri ve sahil kenarında kısa süre yaşadıkları gölevidir. Hayatının muhteşem olduğunu düşündüğü bir dönemde tüm bildiklerinin bir yalandan ibaret olduğunu öğrenen January, babasının sırlarını barındıran bu görevinin sakladıklarıyla yüzleşirken Augustus da geçmişe dair tüm kapıları kapatmaya çalışmaktadır. Ta ki puslu bir akşam yolları kesişene dek. Hayatın getirdiği zorlukların üstesinden gelmeye çalışırken roman yazma konusunda da birbirlerine yardım etmeye karar verirler. Ancak bir farkla. January edebi bir roman kaleme alırken gerçek aşkın ancak kitaplarda olduğuna inanan Augustus hayatında ilk defa mutlu sonla biten bir hikaye yazacaktır. Tek şartları ise birbirlerine aşık olmamaktır. Peki aşk kural tanır mı? Tabii ki de hayır.
Tabii ki de birbirlerine aşık olacaklar. Yoksa bu kitabın ne anlamı kalırdı? Şimdi ben iki tane kitap aldım. Yani bu kitapları aslında 17 yaşımda falan okumam gerekiyorken şu an 27 yaşımda okuyacağım. Muhtemelen kitaplara dalga geçeceğim. Belki kitapları beğenmeyeceğim. Ama neden aldım? Bende Lolo ve Komşu Çocuk vardı. Ben onu çok önce okumuştum tabii ki. Sonra bu kitaplara denk geldim. Böyle gezinirken. Aa dedim, bende Lolo ve Komşu Çocuk var. Neden bu ikisini almayayım? Öyle aldım. Yani büyük bir beklentim yok. Yani tatlı bir aşk romanı okuyacağım. Ama bir şey söyleyeceğim. Kapak tasarımları çok tatlı. Şunlara bakar mısınız? Ay bir de içini de göstereyim. Full böyle kalp. Kitaplardan birisi Anna ve Fransız Öpücüğü. Hemen konusunu da okuyayım kısaca. Anna'nın Atlanta'da iyi bir işi, en yakın arkadaşı ve sevgilisi olup olmadıklarından emin olmadığı, hoşlandığı bir çocuk vardı. Lisenin son senesi içinde sabırsızlanıyordu. Bu yüzden babası onu beklenmedik bir şekilde Paris'teki yatılı bir okula yollamaya karar verdiğinde pek de mutlu olmamıştı. Ta ki Etienne Claire ile tanışana kadar. Tek sorun çocuğun bir kız arkadaşı vardı ve tabii Anna'nın da neredeyse bir erkek arkadaşı. Kıl payı kaçırılan romantik anlarla dolu bir sene bir Fransız öpücüğüyle sonuçlanacak mıydı? Tabii ki de. Diğer kitabımız da Isla ve Mutlu Son. Kapak tasarımları gerçekten çok tatlı. Bunu da şöyle yine iç kapağını göstereyim. Ama benim yine en beğendiğim yer buradaki şeyler. Aşırı tatlılar. Bunlardan çok güzel ayraç olur. Keşke bu şekilde ayraçları olsaymış. Bunun da hemen konusunu okuyorum. Aşk onları bir yaz günü asla uyumayan şehrin sokaklarında yakalamıştı. Ama ya ona sahip çıkmak düşündükleri kadar kolay değilse. Romantizme umutsuzca inanan Isla, lise 1. sınıftan beri kendini çizdiği karikatürler arasında kaybetmiş olan Josh'a aşıktı. Yaz tatili esnasında Manhattan'da yaşanan tesadüfi bir karşılaşma sonrasında Isla belki de aşkın o kadar da uzakta olmadığını fark etmişti. Ancak yeni okulun yılının başlamasıyla Isla ve Josh her genç çiftin karşılaştığı güçlüklerle yüz yüze gelmek zorunda kalmışlardı. Ailevi sorunlar, gelecek kaygısı ve birbirlerinden ayrılmak zorunda kalabilecekleri gerçeği. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki kitabımız Hizmetçinin Sırrı. Bunun ilk kitabını okumuşum. Bunu da çok merak ettim. Okuyanlar çok beğenmişti. Ben ilk kitabı yani beğenmiştim. Tahmin edilebilir bir kitaptı. Beni çok fazla tatmin etmemişti. Yine de okumak isteyenlere önermiştim. Yani gerilim tarzı kitaplara yeni başlayacaksanız yeterli kalacak bir kitaptı. Bunu da sonrasında nasıl devam ettiğini merak ettiğim için aldım. Arka kapak yazısını okuyorum. Geçmişim hakkında sorular sormayan bir işveren bulmak çok zordu. Bu yüzden Garrick'ler mucizevi biçimde beni şehir manzaralı çatı katı evlerini temizlemek ve ışıl ışıl mutfaklarında yemek yapmak üzere aldıklarında şansımı şükrettim. Bir müddet orada çalışabilir, istediğimi elde edene kadar sessiz kalabilirdim. Neredeyse mükemmeldi. Fakat girmemin yasak olduğu misafir odasının içini hiç görmemiştim. Bayan Garrick'le hala tanışamamıştım. Ağladığını duyduğumdan emindim. Çamaşırları yıkarken beyaz geceliklerin yakasında kan lekeleri buluyordum. Bir gün dayanamayıp kapısını tıklattım. Kapı usulca aralandığında gördüklerim her şeyi değiştirdi. İşte o zaman bir söz verdim. Ne de olsa bunu daha önce de yapmıştım. Kendi sırlarımı güvenle saklarken Bayan Garrick'i koruyabilirdim. Douglas Garrick yanlış yapmıştı ve şimdi bu yanlışın bedelini ödeyecekti. Asıl soru Deyip oraya tam etiket yapıştırmışlar. Orayı okuyamıyorum. Yani bakacağız. Bu da ilk kitap gibi tahmin edilebilir bir kitap mı yoksa daha farklı bir şey çıkacak mı karşıma? Şimdi geldik son kitabımıza. Bu kitabı da Bir Dilek Oyunu kitabı gibi çok böyle büyük heveslerle aldım. Umarım pişman olmam. Kitabımızın ismi Kitap Kurtları. Hemen arka kapak yazısını okuyorum. Küçük bir tatil, iki rakip. Akılların ucuna bile gelmeyen bir aşk. Nora Stephens'ın hayatı kitaplardan ibarettir. Zira yaptığı iş de kitaplarla ilgilidir. Daha doğrusu yazarlarıyla. Ne var ki o her kitapta tarif edilen tipik kadın karakterlerinden değildir. Kontrol edemediği her şeyden nefret eder. Onun için her şey muntazam ve mükemmel olmalıdır. Hem işinde hem de hayatında. Umursadığı iki şey vardır sadece. O da amansız bir yazar temsilcisi olarak muazzam anlaşmalar yaptığı müşterileri ve biricik küçük kız kardeşi Libby. İşte bu yüzden Libby ona tatile çıkmayı önerdiğinde onu kıramaz ve iki kız kardeş en sevdikleri kitabın geçtiği kasaba olan Sunshine Falls'a doğru yola çıkarlar. Nora bu tatilde her şeyi değiştirmeye kararlıdır. Çayırlarda piknik yapacak, yakışıklı bir kasaba doktoruyla tanışacak ve onunla dolu dizgin bir aşk yaşayacaktır. Fakat hayat küçük oyunlarına devam eder ve bunun yerine onu hiç de hazmetmediği meşhur editör Charlie Lastra ile karşılaştırır. Ve bu iki kitap kurdu hem kendilerini hem de birbirlerini keşfederek bir dizi tesadüfün onları bir araya getirdiği hikayelerinde şu ana kadar bildikleri her şeyi en baştan yazacaklardır. Umarım gerçekten güzel bir kitap çıkar. Aldığım kitaplar bu kadardı. Gördüğünüz gibi içerisinden sadece bir veya iki tane gerilim çıktı. Geri kalanların hepsi romantik kitaplardı. Şimdi gel gelelim size bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Ben en son Son Sürat kitabını okudum. Ben bu kitabı aldım, okudum. Bunu alırken ikinci kitabını da aldım. Hani bir daha kitap almakla uğraşmayayım falan diye ama bilseydim asla almazdım. Çünkü ikinci kitap tamamen çok alakasız bir şekilde devam ediyor. Hiç sevmedim. Onu satmayı planlıyorum hatta. Ama bu kitap çok güzeldi. Yani ben çok böyle aralara farklı kitaplar katıyorum. Bu da yine gerilim kitaplarımın arasına farklı bir tarz olsun diye kattığım kitaplardan. Yani biraz ağlattı. Bu kitabı alırken de ağlayacağım biliyordum. Çünkü insanlar hani az çok böyle yorum yaparken anlıyorsunuz kitabın içeriğinde ne olacağını. Ben de anlamıştım. Yani ne olacağını biliyordum. Ama yine de böyle yaşadıkları aşkı okumak falan çok güzel. Bu kitabı da buradan göstermek istedim. Çünkü gerilim dışında güzel bir şey okudum. Size de tavsiye olması açısından. Ama bence ikinci kitabını almayın. Yani spoiler olacak belki bu söylediğim. O yüzden ilerletebilirsiniz. Şimdi bu kitapta çocuk ölüyor. Kız çocuğun erkek kardeşiyle oluyor. Yani ben hiç sevmedim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım kitapları da videoyu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve diğer paylaşacağım videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.